Kısa surelerden inşallah bir sure daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytun ve turi sinine ve hâzel beledil emin. İncire ve zeytine yemin olsun ki, ve turi sinin, Sina dağına yemin olsun ki, ve hâzel beledil emin, şu emin beldeye, yani Harem-i Şerife, Mekke'nin civarına, Mekke ve civarına yemin olsun ki. Bakın dört tane yemin. Müfessirlerimizden kimileri burada Rabbimiz yediğimiz gıdalardan ikisine, birisi tatlı, diğeri yağlı, iki protein maddesine yemin ediyor demişler. İncir ve zeytin. Ama sonraki iki yemine bakılırsa burada incire de zeytine de yemin edilmiyor. İncirin ve zeytinin yetiştiği bölgelere yemin ediyor. Ki orası İsa Aleyhisselam'ın zuhur ettiği belde. Biraz sonra söyleyeceğim. Hani Türkçe'ye de geçmiş Amasya diyoruz. Hem elma hem de elmanın yetiştiği Amasya bölgesi, Amasya şehri kastedilir ya, ya da Washington diyoruz. Hem portakal hem de portakalın çokça yetiştiği bir bölgeye dikkat çekilir ya. İşte Cenab-ı Hak zeytine ve incire yemin ederken birisi Şam bölgesi, diğeri de Filistin bölgesi, Kudüs civarı. İşte o bölge İsa Aleyhisselam'ın zuhur ettiği bölgedir. Sonra diyor ki ve Tur Sinin, bir de Musa Aleyhisselam'a vahyin verildiği, Tevrat'ın verildiği ve de levhaların verildiği Sina Dağı'na yemin olsun ki, bir de vahadel beledil emin, Muhammed Aleyhisselam'ın zuhur ettiği, kendisine Kur'an'ın verildiği, yeryüzünün vahiy ile müşerref olduğu beledi emine, Mekke'ye ve civarındaki harem bölgeye yemin olsun ki. Rabbimiz üç peygamberin zuhur ettiği, üç peygamberin dünyaya geldiği, üç kitabın indiği ve indirildiği bölgelere dikkat çekiyor. Aman ha, vahiy ile birlikte olun. Yeryüzünü bereketlendiren vahiy ile birlikte olun. Kitabımla birlikte olun. Peygamberimin sünneti eşliğinde bir hayat yaşayına Allah dikkat çekiyor. Sonra diyor ki bakın yeminlerden sonra لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Muhakkak ki biz insanı en güzel bir kıvamda yarattık. Ahseni takvim üzere yarattık. Bu ahseni takvimi insanın fizik güzelliği olarak anlamışlar. Evet, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, iç ve dış organlarımız en güzel bir biçimde dizayn edilmiş, tamam da ama onun da dışında Allah'ın insana verdiği çok yüce özellikler var. Mesela doğrulabilme özelliği, ayağa kalkabilme, ayakta durabilme özelliği hiçbir varlıkta yok. Sonra Elini ağzına götürebilme özelliği hiçbir varlıkta yok. Sonra konuşabilme, meramını karşısındakine aktarabilme özelliği sadece insana verilmiş. Bakın şu anda ben konuşuyorum. Sizler beni anlıyorsunuz değil mi? Siz konuşunca da ben sizi anlarım. Sadece insana verilmiş bu özellik. Sonra düşünme özelliği, sonra akıl özelliği, sonra iyiyi kötüden, kötüyü iyiden ayırt edebilme, hakkı batıldan, batılı haktan ayırt edebilme özelliği verilmiş. Bütün bu özelliklerle o zaman şunu söyleyeyim, insan yeryüzünde halife olarak yaratılmış. Biz halifeyiz. Nedir halife? Halife asıl değil, vekil. Allah'tan aldığı vekaletle, Allah'tan aldığı bilgiyle, Allah'tan aldığı akılla, Allah'tan aldığı iradeyle, Allah'tan aldığı yetkiyle yeryüzünde Allah'ın istediği sistemi gerçekleştirmekle, yeryüzünde Allah'ın istediği adaleti tesis etmekle görevli varlık demektir. Bizler asıl değiliz. Bu güç bizden değil, bu irade bizden değil, bu akıl bizden değil, bu bilgi bizden değil, bu el bu ayak bizden değil. Hepsi Allah'tan. Niye vermiş Allah? Yeryüzündeki tüm varlıklara adilce davranasınız, onları tüm eşyayı benim istediğim yerde tutasınız ve yeryüzündeki zalimlerin boyunlarını kırıp yeryüzünde güveni, adaleti tesis edesiniz diye Allah size bu özellikleri vermiş. Halife budur. Bakın eşya bize tabi. Bunu kaldırıyorum, bunu götürüyorum, bunu açıyorum, kapatıyorum. İşte bu binayı insan yapmış. Eşyanın hiçbirisi dokunma bana diyemiyor. Hepsi bize tabi ve öyleyse biz halife olarak yeryüzünde eşyaya adilce muamele edeceğiz. Yani eşyayı Allah nerede görmek istiyorsa orada tutmak zorundayız. Bıçak ne için var? Ekmek kesmek için değil mi? Onu insan kesmede kullanmayacağız. Üzüm ne için var? Pekmez için ya da kuru üzüm olarak yensin diye onu şarapta kullanmayacağız. O eşya zulümdür. Kadın ne için var? Erkek ne için var? <clears throat> Domuz ne için var? Ay ne için var? Güneş ne için var? Su ne için var? Ateş ne için var? Eşyaya Allah'ın yüklediği anlamın dışında bir anlam yüklemeyeceğiz ve eşyayı Allah'ın görmek istediği yerde tutacağız. Eşyayı Allah'ın görmek istediği yerden etmeyeceğiz. Mesela taştan tuştan bir şeyler yapmışlar, onları Tanrı bilip tapınmaya başlamışlar. Yani eşyaya Allah'ın yüklemediği anlamı yüklemişler. Bu zulümdür. Biz Halifeyiz. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra biz o insanı ahseni takvim üzere, yani doğrulabilmeye, kulluğa doğrulabilmeye, namaza doğrulabilmeye, Allah'ın diniyle hayatını doğrultabilmeye, Allah'ın diniyle yeryüzünde adilce bir sistem oluşturmaya müsait yaratılan bu insan, sonra da diyor ki Allah, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra biz onu aşağıların aşağısına indiriverdik. Allah Allah. Eğer bir insan, insan oluşunu unutursa, insan olma özelliklerini kaybederse, Allah'ın kendisine yüklediği hilafet görevinden kaçarsa, kulluk görevinden kaçarsa, Allah'a isyan içinde bir hayatı tercih ederse, takvasını bastırır, fıskı fucurunu açığa çıkarırsa, işte o kişi hayvanların bile altına düşmüş, hayvana hakaret olur. Ona hayvan demek hayvana hakarettir. Çünkü hayvanın aklı yoktur, iradesi yoktur. O öyle olmak zorundadır. Akıllı, iradeli bir varlık olan insan eğer böylece hayvanın seviyesine düşmüşse o orada kalamaz, hayvanın daha altına düşmüş demektir. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler bunun dışındadır. Ve amilus salihati, ama imanı sadece iddia planında bırakmayarak, ben inandım diye ağzından geveleyi vermekle bırakmayarak iman kaynaklı bir hayat yaşayanlar, İşte onlar esfel-i safiline gitmekten istisna edilmiştir. Felehum ecrun gayru memnun. Onlar için gayru memnun bir ücret var. Önceki derslerimin birisinde söyledim bunu. Gayru memnun ücret kesintisiz bir ücrettir. Gayru memnun ücret baş kakıntısı olmayan bir ücrettir. Allah diyecekmiş ki hadi hadi dünyada yatıp yatıp geldiniz, hiçbir şey yapmadınız, ben yine de size cennet veriyorum demeyecekmiş de buyurun. Ananızın ak sütü gibi alnınızın teriyle kazandığınız cennet. Bu cenneti siz kazandınız diyecek, baş kakıntısı yapmayacak. Bir de memnuniyetin de ötesinde bir ecir, bir ücrettir. İşte böyle kimselere Allah bu ücreti hazırlamış. Şimdi fema yukezzibuke ba'du biddin. Hal böyleyken dini sana kim yalanlatır? Ey insan, bu kadar gerçekler açıkken, Allah'ın bu kadar ayetlerini duyduktan sonra dini sana ne yalan saydırır? Dini yalan saymana sebep nedir? Neye dayanırsın dini yalan sayarken? Din nedir? Din bir hayat programı. Din bir yaşam biçimidir. Komünizm bir dindir. Kapitalizm bir dindir. Demokrasi ve laisizm bir dindir. Allah'ın dini de dindir. Şimdi Allah'ın dinini sana yalan saydıran nedir? Veya bunun bir ikinci anlamı, Her şey bu kadar açık ve net iken ey peygamberim, din konusunda şimdi seni kim yalan sayabilir? Kim sana yalancı diyebilir? Allah hayata karışmaz. Allah yeryüzüne vahiy göndermez. Allah elçi seçmez. Sen ey Muhammed bütün bu sözleri kendin söylüyorsun, bir de utanmadan bunları bana Allah indiriyor diye Allah'a iftira ediyorsun demeye kimin yetkisi var? Bu kadar her şey açık ve net iken din konusunda artık seni kim yalan sayabilir? Bir üçüncü mana, buradaki din, din günüdür, kıyamet günüdür, hesap ve kitap günüdür. İyiliklerin, takva sahiplerinin iyiliklerinin ve takvalarının karşılığı olarak yukarıdan cennete uçup gidecekleri, fıskı fucur sahiplerinin, kötülük sahiplerinin de kötülüklerinin cezasını çekmek üzere hor hakir varlıklar olarak aşağıdan yuvarlanıp cehenneme akıp dolacakları güne din günü denir. Şimdi din gününü sana ne yalan saydırır? Nasıl yalanlayabilirsiniz? Bakın surenin sonunda çok enteresan bir ifade geliyor. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Söylesene ey insan, Allah hakimler hakimi değil mi? Allah hikmetlilerin en hikmetlisi değil mi? Söylesene ey insan, Allah abesle mi iştigal ediyor? Yani Allah bu alemi boşuna mı yaratmış? Sizi bu dünyaya eğlence olsun diye mi getirmiş? Bu dünyanın sonunda bir hesap kitap olmasın mı? İyiler iyiliklerinin mükafatını görmesin mi? Kötüler de kötülüklerinin cezasını çekmesin mi? Bir hesap kitap olmasın mı? Sizler ey insanlar, iyilik yapanları siz de dünyada mükafatlandırıp kötülük yapanları cezalandırmıyor musunuz? Şu andaki hükümetler, dünyadaki bütün iktidarlar iyilik sahiplerini mükafatlandırıp kötülük sahiplerini cezalandırmıyorlar mı? Allah onlardan daha adil, daha hikmetli değil mi? Yaşanan bu hayatın sonunda insanların yaptıkları yanlarına kar mı kalsın? Bir ahiret olmasın mı? Bir cennet olmasın mı? Bu nasıl düşünce böyle? Bütün bu gerçeklerden sonra size dini yalan saydıran nedir? Dini yalan saymayın. Gerek Allah'ın gönderdiği hayat programını yalan saymayın, gerekse ahiret gününü yalan saymayın. Bir hesap kitap var. Allah hikmetsiz değil. Allah abesle iştigal ediyor değil. Bu hayatın sonunda elbette bir hesap kitap olacak. İyiler iyiliklerinin mükafatını, kötüler de kötülüklerinin cezasını görecek. Surenin sonunda sevgili Peygamberimiz Allahümme febela ve ene ala zâlike mineşşahidin. Allahümme febela ve ene ala zâlike mineşşahidin. Allahümme febela ve ene ala zâlike mineşşahidin. Doğru söylüyorsun ya Rabbi. Sen hakimler hakimisin. Sen hikmetliler hikmetlisin. Ben de buna şahidim sözleriyle 3 defa söyleyerek bu sureye son verdi.
Ben de Peygamber Efendimizin bu sözleriyle bu sureye son veriyorum. Allah duyduklarımızla, dinlediklerimizle iman etme imkanı versin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.